Evet, Değirmendere Dovun Kafe'deyiz ve bugün başkan çocuklarımız burada sürpriz yaptılar.
Evet.
Nasıl duygularınızı anlatabilir miyiz? Ve kupayı da buraya getirdiniz.
Evet, bugün biraz önce bahsettim. İnanın uzun yıllar kendi hayatımdaki en mutlu günü yaşıyorum. Bu mutluluğu bizlere yaşayan başkanlarımıza, buradaki hocalarımıza, buradaki yöneticilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Her birimizin burada gelip bunlarla beraber bu ortamı paylaşmasını arzu ediyorum. Önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Benim hayatımda yeni bir sayfa açıldı. Kendimle ilgili diyorum. Her zaman yanlarındayız biz hocam söyledik, hocamla paylaştık. Biz diyoruz ki biz iyi bir aileyiz. Ailede bütün sorunlar bizim, hepimizin sorunu. Biz kenetlendiğimiz zaman bu sorunların en üstesinden en iyi şekilde geleceğimi ümit ediyorum. Ben inanın bu duygulu günü, anı hiç ama hiç unutmayacağım. Her Değirmendere değil, Gölcük'e, Yalova'ya yolum düştüğü zaman buraya geleceğimi söz veriyorum. Bu mutluluğu beraber yaşayacağız. Çocuklar beni inanın sonsuz mutlu ettiler. Bunlara bir sözüm oldu. Bunlar bizim evlatlarımız. Bunların hepsine forma yapıp getireceğim. Onları en kısa zamanda önemli maçta da tribünde yerlerini almasına vesile kılacağız. Tekrar tekrar hocalarımızı ve emekleri geçenleri canı gönülden tebrik ediyorum.
Evet, sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz. Başkanım, bir de burada duygulu bir an yaşadınız.
Evet.
Hocamızı sordu bir çocuğumuz o anda da.
Yani o kadar duygulandım ki çocuğumuz burada Mustafa hocamızın çok iyi bir insan olması, iyi bir hoca olması, devam etmesiyle ilgili benim düşüncelerimi bana anlattı. Yani onun bu ifadeleri kullanması beni fazlasıyla mutlu etti. Onu da sizler de hocamın eşine kadar Ayfer Hanım'a gönderdiniz. Hocam inanın onu dinleyince o andaki hastalığı ortadan kalkacağını ben ümit ediyorum. Çünkü bir dokunuştur bunlar. Bir dokunuş olduğunu düşünüyorum. Hocamızla aynı çocuğumuzun, kardeşimizin duygularına ben de katılıyorum. Onunla çok güzel günler hep beraber yaşayacağız inşallah. Ümit ediyorum. Ona ve bütün hastalarımıza şifalar diliyorum.
O zaman buradan Kocaelispor inşallah Süper Lig'e diyoruz.
Yani hedefimiz her zaman büyüktür.
İnşallah.
Evet, evet, inşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Başkanımızı ağırladık.
Evet.
Dovun Kafe'den bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.